Sinop'ta, Kastamonu'da, Bartın'da aşırı yağışlar afetlere neden oluyor. Can kaybı olmamasını diliyoruz. An itibariyle yok diyebiliyoruz. Vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Bir yıl arayla aynı yerlerin aynı afeti yaşaması bazı derslerin tam olarak çıkarılmadığını da gösteriyor. Bölgede çalışma yapan tüm görevlileri canı yürekten kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Ama öncesinde devlet aklının parti aklı ile değil daha geniş katılımla ve bilimsel katkı ile oluşturulmasının gereğinin de altını çizmek istiyorum. Hani bir söz vardır Sayın Başkan. Beni bir kere aldatırsan yuh sana, ama beni iki defa aldatırsan, aldatırsan yuh bana denmiştir. Bu şunun içindir. Bozkurt'ta on bir ay önce yaşanan selin Türkeli'nde aynı şekilde Ayancık Babaçay'da on bir ay önce yaşanmış selin aynısı yaşanıyor ve aynı tahribatla Bozkurt, Babaçay karşı karşıya kalıyor. Sayın Başkan, demin söyledim. Devlet aklı diye bir kavram var. Bilim diye bir kavram var. Parti aklıyla bu işlere bakarsak doğru yapmayız. Sel, yangın, deprem Allah'tan gelir, afettir. Bunun polemiği de olmaz. Ama Sayın Başkan, şimdi soruyorum. Bozkurt ilçesinde geçen sene on bir on ay önce yaşadığımızın aynısını yaşıyorsak yönetimin bir kusuru, bir kabahati yok diyemeyiz. Bozkurt'un içinden geçen çayın etrafına taş döşemek marifet değil, meseleyi çözmüyor. Ne lazım? Bilim diyor ki böyle yerlere fore kazık lazım diyor. E yok. Kim bunu yok eden? Yani yok olmamasının vesilesi kim? Yürütme organı. Muhalefet yürütme organını suçlayınca yürütme organı hopluyor. Afetten siyaset yapıyorsunuz diye. Gelelim yangınlara. Aynı yerde geçen sene yangın oldu. Bir ders alınmamış, bir yıl geçmiş, gece görüşlü helikopter olmadığı için gündüz sönümlenen yangın gece yeniden parlamış. Şimdi Sayın Başkan, yani vicdanlarımıza bir sormamız lazım. Burası meclis. Burada hükümetin bu eksiğini, kusurunu dile getirmeyeceksek niye buradayız? Sinop Milletvekilimiz Barış Karadeniz biraz önce e, afet bölgesinden geldi. Kastamonu Milletvekilimiz Hasan Baltacı şu anda Bozkurt'ta, az önce görüştüm. Bartın Milletvekilimiz Aysu Bankoğlu Bartın'da etkilenen köyleri geziyor. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bakanlar da gidiyor ama bakan yürütme çözmeye gider, seyretmeye gitmez ki Sayın Başkan. Hükümete buradan sesleniyorum. Bilime kulak versinler, bilime. Göz boyamayla uğraşmasınlar. Fore kazık diyoruz. Ben demiyorum, bilim söylüyor. Gece görüşlü helikopter diyoruz. Beşli çeteye ihalesiz on milyarlık işi veren Büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti dört helikopteri ihalesiz alabilir gerekirse. Biz de destek veririz. on milyardan bahsediyorum. Oturun, müzakere edin, mütabakat sağlayın diye Cumhurbaşkanı'nın yazısı var. Projenin adını da yazarak bu emri ver.